Yine döndüm dolaştım annemin telefonuyla çekiyorum ama bir takipçim sağ olsun araştırmış kameranın özelliklerini. Kameranın ayarını birazcık değiştirdim. Bakın bakalım bu mu daha güzel yoksa bu mu daha güzel? Her videonun başında da kamera muhabbeti yapmak istemiyorum. O yüzden geçelim. Türk dizileri hakkında konuşmak istedim. Ben videolardan önce pek ön hazırlık yapmıyorum. Böyle langır lungur giriyorum videoya ve o zaman o an aklıma ne geliyorsa onu konuşuyorum. Doğaçlama oluyor birazcık. Aklımda diziler var. Muhtemelen e, videoyu çektikten sonra, yayınladıktan sonra aklıma bu diziyi nasıl unuttum diye bir sürü dizi gelecektir. Belki ikincisini de çekerim eğer çok fazla <laughs> gelirse aklıma. Gelmezse de bilmiyorum, e, şey yapabilirim, topluluktan yazabilirim. Bunları unutmuşum, özür dilerim diyebilirim. Topluluktan da e, eğer bildirimlerinizi açarsanız topluluktan yazdığım şeyleri de, yayınladığım şeyleri de, yayın yayınladığım şeyleri de görebilirsiniz. Yani bazen oraya bir şeyler yazıyorum. Bu arada gömleğim nasıl? Çok güzel değil mi? Geyikli. Bence de çok güzel. İlk aklıma gelen ve Türk dizileri arasında en en sevdiğim ilk üçe girebileceğini düş. İlk üçe girer ya muhtemelen. Sıdıka. Sıdıka'yı ben e, küçükken evet veriyorlardı ama en son bölümlerine ben denk geldim ve o zaman anlamıyordum. Sıdıka gerçekten hani küçük yaşta anlayıp anlaşılabilecek bir şey değil ve sadece jeneriğini çok seviyordum. Onun dışında çok izlemezdim. Ablamlar da pek izlemezdi. O yüzden Sıdıka'yı küçükken izlemedim ama yemek yerken video izleyemeden yemek yememe, yiyememe hastalığına yakalandım. O yüzden yemek yerken mutlaka bir şey izlemem gerekiyormuş gibi hissettiğim zamanlarda, ki bu kötü bir şeymiş, çok sağlıklı bir şey değilmiş. O yüzden şu an bunu birazcık bıraktığımı söyleyebilirim. Neyse, Sıdıka'yı izliyorum işte. E, her diziyi beş dakika anlatırsam nasıl olacak bu video? Biraz hızlı anlatmaya çalışacağım çünkü çok fazla dizi var. Çok fazla Türk dizisi izlemiyorum bu arada şu anda. Niye biliyor musunuz? Çünkü yeni dizilerdeki kadınlar ve erkekler bana, özellikle başrol kadınlar ve erkekler hepsi birbirinin aynısıymış gibi geliyor. Böyle Kanal D mesela renkli göz takıntısı var Kanal D'nin. Aslında birçoğunda var da A T V'de birazcık daha esmer ve kocaman gözlü kızlar takıntısı var. Bunlar spesifik özellikleri bu dizilerin başrollerinin. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Güzellik standartlarına çok uygun kadın ve erkekler olduğu için ben hiç gerçekçi bulmuyorum ve izlerken bir simülasyondaymış gibi hissediyorum. Yani bu ne? Bu kadar mükemmel olamazsın ve sabah kalktığında böyle giyinmezsin. Yani benim ev kıyafetimi düşünüyorum. Bir de onların giydiği ev kıyafetine bakıyorum. Onlarınki zaten ev kıyafeti değil ama yani fakir bile fakir değil dizilerde ve bu ütopik hayatlar beni çok sinirlendiriyor. O yüzden çok izlemeyi sevmiyorum Türk dizilerini. Yani şu anda bütün bölümlerini takip ettiğim Camdaki Kız var. Onu da iş yerindeyken balon şişiriyorum sabah gidip. Ve eğer podcast bulamadıysam arkada çalsın diye. Çünkü görmesem de anlayabiliyorum ne olduğunu. Ama Gerçekten çok çok yavaş. O da benim sinirlerimi bozuyor. Niye Camdaki Kız'a geçtim bilmiyorum. Neyse, Sıdıka. Sıdıka muazzam bir dizi ve o zamanlar diziler ne kadar siyasi eleştiriler yapıyormuş. Şu anda siyasi bir eleştiriyi geçtim. Bunu eleştirse miydim ya? Ben dizilerden bahsedeceğim. Bir dakika, bunu eleştireyim, ondan sonra diğer dizilere geçeceğim, tamam mı? Camdaki Kız'dan izliyorum. Bak, severek takip ediyorum. Eğlenceli buluyorum. Ama çarpı bir yetmiş beşte eğlenceli buluyorum. Gerçekten normal hızda izlenmiyor. Çok çok yavaş. Neyse, Camdaki Kız'da bir sahne var. Ee, o sahneyi buraya koyayım. Ya koymasam bile fotoğrafını koyayım, tamam mı? O sahneyi bulup izleyebilirsiniz. Sedat'ın Canan'ı çok çekici ve seksi bulduğunu gösteren bir sahne var. Ama kadın öyle bir kıyafet giymiş ki yani nasıl ya? Ee, Canan'ın bu beyaz kıyafetinden o kadar etkileniyor ki yani. Hatta diyor ki orucum bozulacak diyor yani. O kadar etkileniyor. Bu insanın e, algısını bozacak bir şey. Yani küçük bir erkeğin oha bu kıyafet gerçekten yani çok mu çekici diyebileceği bir şey sahne ve biliyorum ki birçok e, çocuk da ailesiyle birlikte oturup bu dizileri izliyor ve erkeklerin e, algısını değiştirecek bir şey bu. İleride hiç hoş sonuçlar doğurmayacak bir şey. O yüzden çok sinirleniyorum. Yani yaptığınız diziyi bir ölçün, tartın ki bu e, dizilerin yapımcıları da yönetmenleri de kendilerini çok modern, e, çok entelektüel gösteren tiplerdir eminim. Yanına yaklaşamazsınız. Sıdıka'dan nasıl buraya geldik ya? Hiçbirini anlatamayacağım şimdi. Bunun ikinci bölümünü çekmem gerekecekti. on bir dakika oldu. Ben hala ilk dizideyim. Neyse, Sıdıka çok güzel bir dizi ve çok güzel eleştirileri var ve çok çok komik. Ee, bir de aynı zamanda böyle çok evinizde hissediyorsunuz ya. İkinci dizimiz yine eski dizilerden bir tanesi Ruhsar. Ruhsar'ın hepsini ben bitirmedim ama birazcık saklıyorum o diziyi. Çünkü bütün eski dizileri ben sevmiyorum. Ruhsar'ı da sevdiğim için böyle hemen bitsin istemiyorum ama bazı yerlerde çok sıkıyor tabii. Bir dakika, su içeceğim. Yoksa öleceğim. Ah, ne oldu kız? Hareket ettim ya, gitmiş. Böyle dönüp duruyor. Manyak.
Yavaş. Oynuyor bu be.
Dadı. Çok güzel ya. Yani küçükken de izliyordum ben Dadı'yı ama çok fazla benim dönemimde yayınlanmamıştı. Gülben Ergen'in oyunculuğu çok güzel bir kere orada. Çok sıcak bir dizi yine. Eski dizi, diziler zaten genellikle çok sıcak oluyor ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Ama Gülben Ergen keşke oyunculuğa devam etseymiş ve o tarz işler yapmaya devam etseymiş. Böyle Çok güzel. Bir de Dadı'nın sabahlığı vardı ya. Of, o sabahlıktan keşke olsa. Çok aradım ama bir türlü bulamadım internette. O sabahlıktan olsa direkt alacağım. Çünkü çok <laughs> ikonik bir sabahlık değil mi ya? Sihirli Annem. Ben Sihirli Annem'in tüm bölümlerini ezbere biliyorum. Çok çok seviyorum. Annemler bize izletmezdi küçükken. Sihirli Annem çok güzel ya. Ama tabii ilk, ilk bölümleri. Keşke aklımızda öyle kalsaydı. Yenilerini hiç yapmasalardı. Çünkü yenileri çok çok kötü oldu. Leyla ile Mecnun. Leyla ile Mecnun çok güzel bir diziydi. Bundan bahsetmeme bence gerek yok. Onur Ünlü'yü de çok seviyorum. Çok beğeniyorum. E, yaptığı işleri sadece Leyla ile Mecnun değil. Filmlerini de çok beğeniyorum Onur Ünlü'nün. Şimdi kapatalım. Evet, buradan kapatalım, buradan devam edelim. Bir erkek bir kadın. Bir erkek bir kadın birinci sırada olabilir mi? Galiba olabilir. Harika değil mi ya? Özellikle Zeynep'in yemek yediği sahneler. <laughs> Ki ben Demet Evgar aşığı bir insanımdır da aynı zamanda. Demet Evgar'ı çok beğeniyorum. Çok harika bir kadın değil mi ya? Şu yaprak dökümü, Aşkı Memnu. O kısma gelirsek Yaprak Dökümü'yle Aşkı Memnu'yu yayınlandığı dönem ben hiç kaçırmadan izledim. Ee, Aşkı Memnu'yu o zamanlar daha çok seviyordum ama şu an Yaprak Dökümü tekrar yayınlanınca Yaprak Dökümü'nün birazcık daha bizden olduğu e, kanısına vardım. Yani Aşkı Memnu çok güzel ama Yaprak Dökümü'nün özellikle ilk baştaki bölümleri çok çok bizden. Yani böyle çok komik ya. Çok acayip seviyorum. Çok da yokmuş ki. Birçoğunuzun aklında şey olabilir. Avrupa Yakası'nı unuttum. Ben Avrupa Yakası'nı başıma bir şey gelmeyecekse çok sevmiyorum. Yani seviyorum, güzel ama çok da sevmiyorum. Yani açıp izlemem Avrupa Yakası'nı. Ha, televizyonda denk gelirsem izlerim. Ama yoksa açıp izlemem. Ama Yaprak Dökümü'nü açıp izlerim.
Videoyu şak diye bitirmişim. Ya ben bitirmedim aslında. Telefon kapanmış. Kapanmadı aslında ama telefon o kısmı çekmemiş. Resmen kaydetmemiş. Ee, ve kamera bu ışıkta güzel çekiyor. O yüzden kendime bir lamba alacağım galiba. Bu kadar. Kapanış yapmak için açtım. Kendinize iyi bakın. Gözlüğümün kırıldığını söylemiş miydim? Yeni aldığım gözlük kırıldı. Nazar. Hoşçakalın.